Herkese iyi akşamlar. Hazırsak hocamızın değerlendirmesiyle başlayacağız. Sonra sorulara geçeceğiz. Buyurun hocam. Herkese iyi akşamlar. Bu akşamki maçın değerlendirmesine şöyle başlayabiliriz. Biz hafta içinden bugüne kadar e, bu maçı nasıl kazanırız planlarını üzerinde çalıştık, yoğunlaştık. E, sezon başından beri bizim ortaya koyduğumuz bir oyun mentalitemiz var, oyun felsefemiz var. Bunu bugün e, Beşiktaş'a karşı ne kadar sağda e, iyi bir duruşla sergileyebiliriz, nasıl oyunu domine edebiliriz, bütün çalışmamız bu yöndeydi. Bugün de maç başından sonuna kadar oyunu domine ettik. E, haklı bir galibiyet elde ettik. Hem ilk devre hem ikinci yarı. E, baktığınız zaman e, rakip ceza sahasında yani çok fazla topla buluşmuşuz. 42 kere. Attığımız şutlar, topun bizde kalma süreleri vesaire. Sonuçta e, bugün e, burada biz 3 puan almak için geldik ve bunu aldığımız için çok mutluyum. Oyuncularımı çok tebrik ediyorum. E, buraya kadar gelen, e, sezon başından beri bir fark yaratan Fenerbahçe taraftarları var. Onların yarattığı bu farka, farka karşı e, biz de bir farkındalık yaratıp onlara bir reaksiyon vermek istiyoruz. Onların bize verdiği e, enerjiyle oyunlarında onlara daha iyi e, nasıl bir şeyler gösterebiliriz, daha çok fazla nasıl çalışarak nasıl onları mutlu edebiliriz diye bu şekilde karşılıklı bir sinerji var. Şu anda bir e, iletişim var enerji anlamında. Bunu da sezon sonuna kadar devam ettirip inşallah sezon sonu mutlu sona ulaşacağız. Sonuçta hem rakiplerin, e, rakibimizin pozisyonuna göre bakıyoruz. Hem de oyuncularımın ortaya koydukları performansa göre değerlendirme yapıyoruz. E Kres Bey bugün e, hem rakibe göre hem de kendi performansından dolayı onun için ilk 11'de oynamasını tercih ettik. Şimdi e, Ciku ile ilgili başlayalım. Maçtan önce konuştuğumda e, 42 gündür sakattı biliyorsunuz. Bizimle bugün e, dün dahil 4 tane takım antrenmanına çıktı. Nasılsın dedim, iyiyim dedi. Oynayabilir misin dedim? Ee, sen oynatırsan oynarım hocam dedi ne kadar dedim yani sen kendini nerede görüyorsun onun üzerinden kaç veriyorsun kendini Altı ee, buçuk 7 dedi 60-70 dakika oynarsın o zaman oynarım hocam dedi maçı öyle bir şekilde başlattık ee, 5-10 dakika önce oyundan alacaktım çağırdım yanıma arka hemşireliklerinde çok sertleşti hoca dedi onun için onu değiştirdik ee, onun yerine Ceydin aldık planlamaya gelince bizim oynamak istediğimiz oyun bu bunu sezon başından beri e, birçok maçta yaptığımızı düşünüyorum. Yapamadığımız bazı maçlarda da bazı bölgelerdeki elimizde olmayan oyuncular vardı. Bazı maçlarda psikolojik olarak e, bazı oyuncuların bazı maçlarda ellerinden geleni yapmaya çalışsalar da belki istediğimiz olmadı ama söylediğim gibi oynayan, oynamayan, giren, çıkan bizim oynamak istediğimiz futboldu. Baş, baş başından sonuna kadar oyunu bugün biz domine ettik. E, bunu da e, sezon sonuna kadar devam ettirmeyi düşünüyoruz. Ferdi benim evladım gibi Fenerbahçe'de sol bek oynaması ile ilgili 2 iki, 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 sene önce görevdeyken e, önce oynamayı kabul etmemişti. O dönemde bizim sol bakimiz yoktu. Transfer etmek istedik devre arası. Bulamadık istediğimiz gibi. Başkan dedi ne yapacaksın? Ben dedim Ferdi'yi ikna edeceğim başkanım dedi. Ferdi'yi sol bak yapacağım dedi. Hadi inşallah dedi. Konuştum kendisiyle ne yapması gerektiğini. Ben de futbolculuk hayatına sol açık sağ açık başlarım. Sonra nasıl sağ bek olduğumu anlattım ona. Hayatımı anlattım. Merak etme. Senin gelişimine katkı sağlayacağım. Çok daha iyi yerlere geleceksin. Bek olarak çok daha fazla önün açılacak. Bunları düşün dedim. Bana bir hafta müsaade eder misin hocam dedim. Ailemle görüşeceğim dedim. Görüştü geldi. Hocam ben bek oynamayı kabul ediyorum dedi. Ondan sonra Ferdi sol bek oldu. Sonuçta bugün geldiğimiz noktada Ferdi milli takımda Avrupa'nın bazı kulüplerinin Takibinde e bu da beni mutlu ediyor Bize çok Fenerbahçe Oynadığı futbolla e, Hem karakter olarak hem insani Olarak hem de futbol olarak Çok güzel şeyler kattığını düşünüyorum İnşallah daha da iyi olacağını düşünüyorum Beşiktaş takımı ve camiası Büyük bir camia büyük bir takım e, Yeni yönetimi e, Hayırlı olsun diyorum Rıza Çalınbay Hoca Benim arkadaşım Kendisini çok severim. Şu anda ellerinden gelen onlar da en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Dediğim gibi çok sakat oyuncuları var. Burada bugün türbinlerde olsun, sahada olsun yani çok fazla böyle bir gerginlik olmadı. Centilmence bir maç oldu. Beşiktaş taraftarlığına da tebrik ediyorum burada. Rıza Hoca'ya da bundan sonraki maçlarında başarılar diyorum. Ama dediğim gibi biz gerçekten iyi hazırlandık kazanmak için buraya geldik ve buna inanarak geldik buraya. Oyuncularım da bugün bu reaksiyonu gösterdiler. Maçı kazandık. Sadece Fred'e bağlayamayız e, bir şeyleri değiştirdiğini. Futbol sonuçta bir takım oyunu. Tabii ki Fred'in burada bize kattığı katma değer var. Fred e, oyun içerisinde çok dolaşan, çok fazla geçişlerdeki bağlantıları yapan bir oyuncu. Hem savunmadan hücuma geçiş, hem hücumdan savunmaya geçişlerde Fred çok akıllı, sezgileri çok yüksek bir oyuncu. Hiç anlamıyorsunuz bir anda nereden nereye gittiğini. Bunun için bizde çok fark yaratan bir oyuncu Fred. Samet, milli takım oyuncusu. Bizim de dediğim gibi her oyuncumuz bizim için değerli. E şu anda da bizde oynuyor, kendisini oynatıyoruz. Bu akşam da fena bir maç çıkartmadı. Dediğim gibi zaman zaman bazı hatalar olabilir. Futbol hata oyunu sonuçta. Samet de bizim gerçekten ee, şu anda elimizdeki önemli oyunculardan bir tanesi. Ee, yolumuza devam ediyoruz. Şu anda bir sorunumuz yok. Şimdi sarı kart Ferdi bir poston oldu. Hakem ee, görüp görmediğini tam anlayamadım. Orada foli aleyhimize verdi. Ben de bir ayağım çizginin bir karış dışan dışında bir ayağım çizginin üstünde. İster istemez hocam bu. Böyle değil dedim. Geldi. Sarı kart gösterdi. Neden dedim? Çizgiyi ihlal ettin. Halbuki beyan çizgide, beyan çizginin dışında. Sonuçta hakemdir, hakemimizdir. Eee kararlar onlar veriyor. Gene bunu bir daha izleyeceğim. Kendi pozisyonuma da bakacağım. Yani ne yaptım ben de bu kartı gördüm diye. Haklıysa söylenecek bir şey yok. Bu kadar. Serdar Aziz şu anda eee yüz hazır değil. Ee, bu hafta bir iki antrenmanda sadece antrenmanın başına ısınma bölümünü aldık ama çalışmalar devam ediyor ee, önümüzdeki hafta bu hafta zannediyorsam ufak ufak takım antrenmanlarına o da başlayacak ee, gün gün takip ediyoruz gün gün gelişimlerini e, sağlık durumunu e, sağlık ekibiyle beraber takip ediyoruz. özellikle ben de başlarında duruyorum hep beraber onu da bakalım. Gün gün Serdar Aziz ne zaman düzelecek, ne zaman yüzde sazı olacak yakından takip ediyoruz yani. Şimdi şöyle bir şey. Son 5 yıldır Avrupa'da ve dünya futbolundaki önemli futbol adamlarının, futbolcuların bu kadar fazla maç yapmasından şikayetçi. Şu an Avrupa'da büyük bir kriz var. Avrupa futbolunda baktığınız zaman milli takıma fazla oyuncu veren takımlar hem Avrupa Ligi'nde, hem kendi ligine 3 kurlarda mücadele ediliyor. 65-70 maç oynayan oyuncular bunların çok fazla olduğunu dile getiriyorlar. Bu yüzden de Avrupa'nın en büyük kulüpleri sürekli sakatlıklarla boğuşuyor. Mesela Tottenham liderdi. Bir anda 11 oyuncu sakatlandı. Şu an 3. sırada. Real Madrid'de 8 tane, Bayern'de 6 tane, United'de 7 tane. Bizde aynıydı. Beşiktaş'ta aynı. Yani maalesef buna bir sorun arıyorlar. Futbolun önde gelen ee, diyelim yönlendiricileri, UEFA'sı, FIFA'sı. Bunlar e, duyduğum kadarıyla, takip ettiğimiz kadarıyla milli takımları bundan sonraki başka bir evrede oynatmak, Lig ve Avrupa kupalarını başka bir evrede oynatmak için bir planları var. Bu gerçekten yüksek bir tempo. Üç günde, 4 günde bir maç, bu kadar uzun seyahatlerin olması futbolcular sonuçta bir insan yani. Onun için bu sakatlıklar bizim elimizde olan bir şey değil. Bununla beraber e, dediğim gibi, İnşallah buna bir çare bulurlar. Futbol kendi gerçekleri, kendi dinamikleri içerisinde doğru yolda ilerlemesini bilir. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi akşamlar.